Dağhan, ne oldu sana? Al. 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 Doruk öyle oluyor. Başka türlü olmuyor. Doruk o zaman çikolatalı süt alsaydın Doruk.
İstemiyorum.
Merhaba, ayıcık ister misin? Al bakalım.
Ama bunlar değil, fazla almadı. Bunlar dedim almadı.
Dağhan, biraz emeklemeye mi çalışsan? Biraz dönsen mi?
Ya artık yemeye başlıyorum çünkü içtim. Ya bir de çiğ gücü de olmuş, çiğ gücü. Ya çikolata yiyormuş ya. Bu da olmuş ya.
Çikolatalarını da ye. Dağhan. Dağhan ne vereyim sana başka? Kaplumbağa ister misin? Bak. Kaplumbağa. Al. Al kaplumbağa ile oyna biraz da.
Nerede? Ya çiğ
Ah, dönüyor bizimki. Dönmeye başladı. Hah, döndü. Daha tam dönemedi sanki.
Ya bu kadar kadar yiyor.
Hı. Ne oldu? Döndü.
Ha bir daha dört suyu da dökeyim mi bir daha?
Dök.
Bir daha dökeyim mi? Ben dökeyim mi? Evet. Döktüm. Döktüm şimdi ya.
Tamam, döktüysen aferin, iç. Ne oldu? Ağlama. Ağlayacağına gidip al. Gidip al.
Aferin lazım. Süt çikolata süt olması lazım. Ya süt çikolata süt olsun. İşim de işim.
Aferin sana, aldın. Oy gel tamam. Bak bu ilgini çeker mi? Al bakalım. Bence bunu al. Bak. Al. Al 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 al. Al. Ha, hemen halkayı bıraktın. Hemen onu bıraktın. Peki onu da sevmediysen. Aa, sevdiğin bir şey burada. Al. Al. Hı. <coughs> Evet, bunu sevdiğini biliyordum. Sevdiğin bir şey daha geliyor. Heh. Oldu mu? Mutlu oldun mu Dağhan Bey? Ha, öbürü düşürdün. Gel vereyim, tamam, al. Bunu da al. Bunu da al. Ye şimdi onları, ye. Bunu da.